Gastronomi dünyasının efsanesi Joël Robuchon'un e, kafesine geldik. Burası hem bir pastane hem de bir şarküteri. İçeride Fransız mutfağının güzel örneklerini sergiliyorlar. Kruvasanlar, sandviçler, e, peynir çeşitleri bulabiliyorsunuz ve çok güzel tatlıları var tabii ki. Ben şimdi buranın efsanevi Ruben tostundan söyledim. Şöyle yağlı, ekşi mayalı bir ekmeğin içine et ve peynirler var. Çok da güzel kokuyor. Güne Joël Robuchon'un tostuyla başlıyorum. Size anlatmak istedim. Buraya gelen olursa mutlaka bunu denemesini tavsiye ediyorum. E, ekmek, ekşi mayalı ekmek çok güzel. E, harika bir ekmek. Fakat içindeki e, acı sos, turşu, emmental peyniri, şu dana pastırma, e, farklı peynirler de kullanmışlar. Sadece emmental değil. Ve e, tabii ki tereyağı var içerisinde. Daha doğrusu sade yağ var. Konum olarak da çok güzel bir yerde şarküterisi. E, hemen Green Park'ın karşısında. Buradan aldığınız yiyecekleri isterseniz Green Park'ta piknik yaparak da yiyebilirsiniz. Çok keyifli bir yerde, e, çok merkezi bir yerde restoranı. E, çok da prestijli bir yerde. Burası e, Mayfair denen alanı. Hemen yan tarafta ünlü e, Japon restoranı Nobu var. Ben şimdi bu güzel tostu bitirip tuzlu pastamı kapatıp belki tatlıları Green Park'ta yerim. Son zamanların en ünlü e, fırın ürünlerinden biri olan küp kruvasandan denemek istedim. E, Robuchon ünlü etmişti. Sosyal medyada çok fazla e, ses getirmişti. E, özellikle bunu denemek için e, çok fazla geliniyor buraya. Bakalım ilk kez yiyeceğim ben de nasıl bir tadı var. Bunu yeme yolu sosyal medyada izlediğim kadarıyla şöyle içindeki kremayı çıkartıyorsunuz. Şöyle bolca bir krema var içinde. Bir brioche bazlı bir hamur. Yani bir kruvasan hamuru. Güzel bir çikolata katmanı var içerisinde. Ve üst tarafında da bitter çikolatadan yapılmış toplar var. Bakalım önce sosuyla birlikte ısırayım. Biraz da üst tarafına ısırayım. Harika bir lezzeti var gerçekten. Yani çikolata seven bir insan için çikolata olanı çok doğru bir seçenek. Ama hamuru çok güzel. Yani çok güzel bir e, kruvasan hamuru. Eğer buraya gelirseniz mutlaka bundan deneyin.